Üçüncü tekrar. Az önce Serdar Ortaç'a salladım yanlışlıkla. Şimdi dava açar falan. Borcu var çünkü. Durduk yere şimdi. Müzik ruhun gıdasıdır. Burada hepimiz hemfikiriz. Müzik dinlemek ritme göre olumlu ya da olumsuz olarak fizyolojimizi etkiler. Bunda da hemfikirim. Yani size bu noktada katılıyorum. Bir müzik dinlediğinizde canınız sıkılmaz. O müziğe eşlik edersiniz. Eğer müzik BPM'i biraz hızlıysa işte o zaman ritmik bir şekilde fizyolojiniz olumlu etkilenir. Motivasyonunuz artar. Biraz slow bir müzik dinliyorsanız motivasyonunuz düşebilir. Ya da daha yavaş düşünebilir, daha kederli bir ruh haline bürünebilirsiniz. Arabesk dinliyorsanız bir tepki ya da hareketli bir müzik dinliyorsanız başka bir tepki verir vücudunuz. Bunda hemfikiriz. Hatta Platon da milattan önce 300'lü yıllarda devlet kitabını yazdığında müziğin notalarının toplum üzerinde etkiler bıraktığından ve her notanın topluma dinletilmemesi gerektiğinden bahsederek toplumu şekillendirmek için müzik notalarını kullanmanın önemli olduğunu vurgular. Kaldı ki günümüzde zaten bunun da sosyal medya üzerinden içeriklerini görüyoruz. Müzik notaları toplumu nasıl şekillendirdiğini görüyoruz. Ancak bu ruhun gıdası bazı noktalarda bize fayda sağlamaz. Müziğin bize fayda sağladığı yerler var. Fayda sağlamadığı, çalışmamızı etkilediği, öğrenmemizin önüne geçtiği yerler var. Peki ders çalışırken hangi aşamada müzik dinlemeliyiz? Sen abone olup bildirimleri açarken ben de sana biraz bundan bahsedeyim. Ders çalışırken müzik dinlenir mi? Bir şeyler öğrenme aşamasında yeni bir konu çalışıyorsanız, sözel ezber yapıyorsanız, notlar çıkartıyorsanız, bir metin okuyorsanız ya da konu tekrarı dinliyorsanız ve dinlediğiniz onu konu tekrarından sonra soruları ilk defa çözmeye başlıyorsanız işte o zaman müzik dinlememeniz gerekir. Orada müziğin sesini biraz kısalım. Çünkü öğrenmeniz için zihniniz tek bir noktaya odaklanmak zorunda. Ve bu tek noktaya odaklandığında da verimini tamamen oraya harcamak zorunda. Uzun süreli belleğe bir bilgiyi kaydetmek biraz zaman alır. Tekrarlar yapmak gerekir, sık sık karşılaşmak gerekir. Bundan dolayı da zihnimiz tek bir noktaya verim harcarken müzik dinlediğinizde o verimi, enerjiyi ikiye bölersiniz. İkiye böldüğünüz için de zihniniz aynı anda iki iş yapmaya başlar. İşte orada biraz frekans karışır. Frekans karıştığı için de zihin kendi kendine şöyle düşünmeye başlar. Acaba hangisine ben daha önem vermeliyim? Ve belleğin çalıştığı mekanizmalar arasında işitsel daha yakın olduğu için bu sefer başlar müziğin ritmine kapılmaya. Çünkü daha hareketlidir, daha eğlencelidir, daha az sıkıcıdır.
Bundan dolayı da zihniniz müziğe eşlik etmeye başladığı için öğrendiğiniz o şeyden koparsınız ve verimli öğrenemezsiniz. Yani öğrenme aşamasında müzik dinlememeliyiz. Ancak müziğin bize çalışma aşamasında fayda sağladığı bazı noktalar da var. Hatırlarsınız belki internette viral olan videolar var. Hatta cezanın da bir parçası var böyle bu tarzda. Bazen müzik öğrenmek için kullanılabilir. Eğer sizin öğrenme stiliniz işitselse ve sürekli sesli tekrar yaparak öğrenebiliyorsanız işte o zaman bazı noktalarda bilimsel parçalar dinleyebilir, hatırda kalması için ses kayıtları dinleyebilirsiniz. Bu ayrı bir çalışmanın konusu. Çalışma stilinizin nasıl olduğunu merak ediyorsanız da internet sitemde aşağıda bıraktığım linkte olan internet sitemde bu ankete katılabilir. Oradan sonucunuzu alabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Ben de size nasıl çalışacağınıza dair yardımcı olabilirim. Müzik bir şeyler öğrendikten sonra konu tekrarı yaptık ve sadece soru çözüyoruz. Özellikle de sayısal derslerde ezber yapmıyoruz. Paragrafta anlam bütünlüğü gibi bir soru çözmüyoruz. Edebiyat, tarih, coğrafya gibi daha yoruma dayalı ya da anlamamız gereken, kavramamız gereken derslere çalışmıyoruz. Fizik, kimya ya da matematik, geometri gibi daha formüllerle ilerleyen derslere çalışıyoruz. İşte orada o zaman sözleri olmayan klasik bir müzik dinlemek arka planda bizi huzurlu hale getireceği için öğrenmeyi de bir tık ya da sıkılmadan soru çözmeyi ve çalışma saatimizi uzatmaya da bir tık faydalı olabilir. Çünkü bazı noktalarda çalışma tarzımıza göre 40 dakikadan sonra ya da 25 dakikadan sonra insan beyni sıkılmaya başlar. Çünkü insan odağı 25 dakikadan sonra dağılmaya başlar. Bundan dolayı da müzik belki bizim odağımızı arttırmak için bir araç olabilir. Ancak bu çok bireysel bir yorum. Bunun dışında dışarıdaki ortam çok gürültülüyse onu bastırıp yaptığınız işe odaklanmak istiyorsanız bir sosyal kafeye ders çalışmaya gittiniz ve orada dışarıda kahve içen ergen arkadaşlarınız aşırı gürültü yapıyorlar. Bunu fark ettiniz, siz de ders çalışmaya çalışıyorsunuz. İşte o zaman kulaklığınızı takıp müziğin sesini açıp o soruları çözmeye başlayabilirsiniz. Burada müzik sizi dışarıdan kopardığı için çalışmaya faydalı bir araç haline gelebilir. Veyahut çalışmak öncesi yolda kütüphaneye gidiyoruz, çalışacağımız ortama gidiyoruz, evdeyiz ya da hani nerede çalışıyorsanız, hangi sizin için daha verimliyse çalışmadan yarım saat önce bir kahve içip kendimizi odaklamaya çalışıyoruz ve bununla beraber bir müzik açtık. Müzik bizim odaklanmamızı ve çalışmaya hazır hale gelmemizi sağlayabilir. Ancak burada da dinlediğiniz müziğin türü devreye girer. Hangi tür müzik bize daha faydalıdır? Hangi tür müzik bize zarar verir? Ona bakmak lazım. Ben daha çok çalışırken üzgün, slow, arabesk tarzı müziklerden uzak durmaya çalışıyorum. Çünkü bir anda istenmeyen bir anıyı hatırlayabilirim.
Ya da 2 gün önce arkadaşımla ettiğim o üzücü sosyal muhabbeti hatırlayabilirim. Ya da sınav stresi yapıyorumdur. Sınav stresim ve öğrenme zorluğu yaşıyorumdur. Öğrenme stresim bir anda depreşebilir. O yüzden arabesk benzeri slow motion müziklerden uzak durmaya çalışıyorum. Daha gündelik, beni daha hareketli hale getirebilecek, daha harekete geçirebilecek müziklerden dinlemeye çalışmadan önce, yarım saat önce, bir saat önce bu müziklerle çalışma haline geçmeye çalışıyorum diyebilirim. Zaten hayat da böyle değil midir? Bizi üzen şeyler, bizi üzen insanlar her zaman modumuzu düşürmez mi? Yani aslında tamamen hayattaki pratik tecrübelerimizden, öğrenme aşamasında kendimizden bahsediyor ve konuşuyoruz. O yüzden hayat da böyle olduğu için sizi üzen, olumsuz anlamda etkileyen insanlardan nasıl uzak durmanız gerekiyorsa aynı şekilde sizi üzen, olumsuz etkileyen müziklerden de uzak durmanız gerekiyor. Toparlayacak olursak, bir şeyler öğrenme aşamasında müzik dinlemek faydasız ve zarar verici bir eylemken, bir şeyler çözme aşamasında bizi dış dünyadan kopardığı için ya da odaklanmamıza yardımcı olduğu için müzik dinlemek faydalı bir araç haline gelebilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bildirimleri açmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.